Selamün aleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman.
Ben de
Sabah yemini hazırlıyoruz. Onun için kar yağacak. Sabah dolduramayacak. Onun için akşamdan hazırlayalım dedik.
yoksa işler karışacak.
Yoksa işler karışır. Kötü olur.
Evet, sabah hazırlık. Abdurrahman doğru söylüyor. Kar yağışı gösteriyordu. Ufak tefek biz de dedik biraz yedeğimiz olsun. Saman dolduralım da en azından bir günlük samanımız yedek olsun. Günde hemen hemen bir 20 torbadan fazla gidiyor herhalde günde. Samanımız altında yonca var. Yoncayı bulana kadar iki öğün saman yiyecek koyunlar. Maalesef.
Nasıl basarsanız öyle de olur.
He, sen diyordun yere vurunca daha iyi oluyor diyordun da o yüzden sor.
Yani yere daha iyi olmaz da.
Abdurrahman.
İyi kötü olur.
He? İyi kötü.
He.
Tozutmayın lan.
Tozmasa olur mu ya?
Evet, saman işi toz işi öyle değil mi Abdurrahman abi?
Vallahi tamam. Samanı toz olmasa niye millet kaçsın ki samandan, değil mi?
Saman işi Abdurrahman'la bizden sorumlu. Saman işi öyle Abdurrahman abi.
Ya işte. <coughs>
En yorucu işi de bana verdiniz. Ulan yoncayı çıkardın Ertuğrul.
Evet, yonca yaklaştı. Koyunlara müjdeyi verin.
De fazla yonca yok ki.
Tüh, nasıl oldu ya?
Sen iyice acemiymişsin Ertuğrul. Beceremiyorsun o yaba kullanmasını.
Tamam.
Ya altta çadıra takılıyor, üstte torbaya takılıyor. Ben de edeceğim şaşırdım. Ne bileyim işte. Kolum ağrıdı bir tarafa dura dura.
Bu torbalar 30 kilo geliyor mudur Abdurrahman? Ha Ertuğrul?
Fazla geliyor.
Geliyor fazla ya bazısı.
Mesela 40 kilo gelsin farz et, gelmez de.
Bazısı çok büyük, çok. Benim yaşıma kadar.
Yaşın kadar mı?
He.
Kilom kadar diyeceksin lan.
He?
Yaşın kadar da bir şey yok.
Yaşın kadarsa bir şey olmaz. Yaşın kaç? 8 mi?
O da o kadar sana kullanılmış, Allah Allah.
Ha sen yanlış anladın.
Yok. Sen bizi anlamadın.
He.
Kilosunu diyoruz lan.
Pardon Abdurrahman, kusurumuza bakma sen de.
Yani o da o sana kadar kullanmış yani.
He, yok biz kilosunu diyorduk ha.
Aynı yaşa geldik.
Sen yanlış anlamışsın.
Sen bizi yanlış anladın Abdurrahman.
Ben de dedim yaşın kadar olsa 3 kilo. Sen kaç yaşındaydın?
He. Ben 16 yaş. 17 yaş.
6-7 yaşında varsın, ne fazla ya, abartma işte.
Allah 17'de ne var şaka.
17'de ne var? Ben 8'dim herhalde. Ertuğrul ya 9 ya 10.
Ha. Gel bakalım yerine, madem yerini beğenmiyorsun. Abo.
Bravo.
Heh.
Üstünüz çok kirli. Gelin de biraz temizleyin.
Ya şimdi her işi yapan adam var ama böyle arada boş dolanan adam yok. O işi de ben yapıyorum.
Onu bulmak zor. <laughs>
<laughs> Onu bulmak zor biliyor musun? Hani mesela
Hiç sorma. Tugay anlaşılmamak için ne kadar dolanıyor sen biliyorsun. Vallahi Tugay boş olduğunu anla, karşı taraf anlamasın diye ağalın içinde kaç kere bir o köşeden o köşeye gidiyor sen biliyor musun?
kaç kere kapıda dışarı çıkıp içeri giriyorum, senin haberin var mı?
Sırf o anlamasın diye.
Ama eksikleri tamamlıyoruz Abdurrahman. Bunlar Ertuğrul'un öyle demesine bakma. O anlamaz.
Biliyorum.
Saman yetmedi. Git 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 git. <laughs> Saman getir dedim. Kim getiriyor? Öyle.
Şükür daha yetmedi olmaz.
Yani mesela dedik hani şimdi.
Evet.
Ama gene laf kalabalığına getirdim. Samanı size doldurdum ha. Haberiniz olsun bak.
İşte böyle oluyor. Nasıl oluyorsa iş bittikten sonra aklımıza geliyor. Ha.
Ha şimdi
Ya şu çadır neydi ki takıldı la? Altında saman var.
onu kesek alak sonra. Yo ama su girer onu alırsan.
Ya da o olmaz, olmaz da onu bir yapıştır.
Bu şey. Boşluk için.
He, onu kenara koy sonra doldurak onu. Bu delikte doldur.
Şu.
Hadi doldur.
Abdurrahman montu değişmişsin ama bak sarı mont gitmiş yeşil gelmiş araya.
Ha.
Yeşil değil mi? Benim gözler biraz şey de.
Yeşil yeşil.
Yeşil ama sanki biraz sararmış.
Yeşile. Sanki biraz sararmış gibi duruyordu, o yüzden sordum.
Buyaladım ya.
Boyaladın mı?
Bu kadar çalışıyoruz, bu oluyor tabi.
Ama ben sana gene de
Vallahi tozda hep buyalıyor.
heh.
Niye buya oluyorsa?
Sararıyor sararıyor.
Evet ya.
Ağırlık başladı.
Valla elim bak. Siz diyorsunuz hiç çalışmıyorsun ama elim üşüdü şu anda, gördünüz mü? O da zor. O da iş yani.
Ha, oraya vallahi. Tamam bir tane.
Tek et bakalım.
Bura tozumuyor ha. Niye acaba?
Siz uzaktasınız onda.
Yok ama çok tozumuyor. Biz geçen gün
Yok zaten uzakta seyredince hiç tozumuyor.
Tabii ya.
ama bayağı yoruldum yani şimdi sizi izlerken, biliyor musun?
Evet, kolay değil yani.
O iş hiç kolay değil.
Vallahi hiç kolay değil.
Bak Abdurrahman.
Çek çek. Ha, gömüyü bulduz.
Ayazı, davarın ayağına da
Lazım olur ama.
Belki de altın bulduk ya.
Normal.
Vallahi belli olmaz.
Babaannem çok oldu öldüreli. O komamıştı. O öldüğünde zaten ecibite gitti.
Ortalığı yakan Şükrü orada yakma.
Vallahi belli olmaz. Belki altın çıkar.
Dur bakalım inşallah. Da sanmıyorum. Çıksa çıksa koyun gübresi çıkar burada.
Valla yanmış yonca da çıkabilir çünkü biz bunu ateş düştü diye. Patos.
Duramam. Bunu bir deviriyor.
Oh!
Vay benim vay.
Tam o zaman girecektiniz içeri.
İçeriye mi?
He.
Sen tozda iyi çalışmışsın Abdurrahman.
Abo, bir bak.
Aslında bu iş sadece senin işindi bak gördün mü? İki kişi çalışıyor yanında Abdurrahman.
He.
Bu saman işine sen bakıyordun eskiden.
Abi. Ha, o zaman eskiydi.
Yanına çırak almış.
Şu anda yeni ya.
<laughs> O eskileri hiç
Öyle mi?
He.
hatırlatmadı. <laughs>
Eskiler <laughs> ya,
Eskiler eski zaman kaldı gitti.
He, onlar eskide kaldı da hatırlatmadı.
yanına bir çırak almışsın Ertuğrul'u.
Vallahi.
Vallahi şimdi yeni zaman.
Abdurrahman şaka maka da kollarım tutuldu. Aman aramadım.
İsterse ver 2-3 yaba koyayım.
Yok sen misafirsin.
Rahatsız olmayayım değil mi?
Yok sen rahatsız ol.
Evet.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Var mı büyük Abdurrahman'ın boyu mu?
Yarıya geliyor. Boynuma geliyor.
<laughs> Geçen sene saman kendi yürüyor zannediyorduk Abdurrahman.
Öyle.
<laughs> Evet, saman çuvarla at kendi yürüyor zannediyorduk.
Ah, bir daha koyun.
Geliyor.
Has.
Arkadaşlar günaydın. Dün gece güzel bir kar yağışı başladı. Yaklaşık 20 santim falan yağmış. Üfürdüğü yerlerde bayağı yarım metreye yakın kar var savurduğu yerlerde. Bayağı güzel bir kar yağışı olmuş gece. Şuralar belli oluyorsa neredeyse yarım metre var yani. Bakın ben şimdi onun içine gireyim mi? Öf. Şöyle belli olur da paçama hep kar doldu. Çatıdan saman indireceğiz şimdi. Ertuğrul'un Abdurrahman çatıya çıktılar. Hazır doldurdukları samanlar var çatıda.
Şuraya diz ha. Aha kafayı. Şu sene getirek sana ben
Kepek kar savurdu mu her tarafı, yolları molları hep kapatır bu. Halen de yağıyor. Ama iyi oldu. İnşallah devamı gelir bu yağışın. Sılajların falan hep üstünü kapatmış. Şuralar çok güzel olmuş da belli oluyor mu acaba? Bayağı epey yağmış. Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel lan. Gel. Gümüş gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gümüş, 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 gümüş. Gel. Gel, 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 gel. Kardan geçemedi Gümüş. Gümüş'ün ilk böyle gördüğü ilk kar. Koş lan. Koş, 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 koş. Gümüş. Gel. Gel buraya. Gel lan. Kaçıyor. Arkadaşlar yazın Tugay'ın doldurup çatıya iskiflediği samanları Ertuğrul indiriyor. Öyle mi Ertuğrul? <laughs> Arkadaşlar çatıdan samanı indirdiler. Ağla götürüyoruz. Çatıların üstünde de bayağı kar varmış. Şükrü yol açmış buradan. Ulan Şükrü buraları iyice temizleseydin içeri götürmezlerdi.
Tugay kaldı.
Açayım mı? Bakayım ki. Heh.
4 gün önce bir saman.
Kuro.
Heh. Yemleyene kadar burada kapıda bekleyecekler. Biz de yemini dökene kadar zaten 15 dakika sürmüyor. Sırayla hepsi yemlenecek. 8.45'te davarın içine yemlemeye girdik. Şu anda 58 geçiyor 8'i. Yemi döküldü, altı süpürüldü. Yemi karışıldı. Bir de suyu dolduruldu şu anda. 13-15 dakika arasında değişiyor ağların hızı. Yemleme hızı yani. Tabi bugün bir de soğuk. Davar dışarıda üşümesin diye acele ettik. Sılajların üstüne hep yağmış. Dondu mu acaba? Daha yumuşaklar. Gerçi hava donduracak kadar çok soğumamış. Gümüşü sevmiyor bu yeni gelen köpek. Gümüş rahat dur bak, ısırır sen ha. Kız yatağın kar dolmuş. Ben şimdi gelim orayı temizleyeyim iyice bak. Şunu bir ısır. Şunu bir ısır. Isır ısır. Şöyle ondan tut. Isır. O çok ileri gitmeye başladı. Bir ısır sen onu. He, kıymadı. Arkadaşlar merhaba. Tohlumuzun da yemini döktük. Saat şu anda kaç olmuş? 9'u 50 geçiyor. Tam buraya 8.45'te başlamıştık. Yani kaç?
Kaç toklu var burada? 130 toklu, 120 koyunla geçi var. 30 tane de yan tarafta kuzu, işte zirdibil var. 150, 130 da bura. 280 davarın yemi 1 saat sürdü. Oğlumuz sılaj yiyor. Sılajın üstünde az bir şey yulafı var. Bakın. Ceylan gel hele. Sılajını. Bizim ekip arkadaşlarım öbür tarafa gittiler. Evin altındaki ağları yemlemeye. Ben de gideceğim şimdi. Bunlar yemini yesin. Daha yeni başladılar. Yarım saat sonra geri suyunu bir kontrol ederim. Bu sılaj yiyince suyu biraz fazla içmeye başladılar. Normalde bu su yetiyordu.